Merhaba gençler. LGS sınavı açıklandı. Tabii bu sınavın neticesinde farklı farklı sıralamalar ki yüzdelik dilim çok çok daha önemli sıralamayla birlikte haliyle puana takıldığınızı biliyorum ama bilesiniz ki sıralama ve yüzdelik dilim oldukça önemli. Tabii bu aldığımız LGS sıralamasının önemi ne? LGS ile yerleşecek nitelikli okullar için geçerli. Bunu aklınızdan çıkarmıyorsunuz değerli öğrenciler. Yani baktığımız zaman nitelikli okullar dışında bu puanı kullanmayacaksınız. Ya hocam biz %10'luk dilime girmedik. Öyle ya, baktığınız zaman %12-15. Nitelikli okulların hepsi %10'luk dilimde almıyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Bulunduğunuz il itibariyle baktığınız zaman işte fen lisesi varsa fen lisesi, birkaç fen lisesi varsa birkaç fen lisesi, ilin büyüklüğüne göre ne yapıyor? Değişiyor. Sonra nitelikli Anadolu liseleri, meslek liseleri nitelikli işte. Bakıyorsunuz, devam edip gidiyorsunuz. Ama bilesiniz ki bu nitelikli okulların dışında mahalle mektebi dediğimiz okullara LGS puanıyla girilmiyor. Tekrar tekrar söylüyorum. LGS puanı sadece nitelikli okullara girmek için geçerli. Hocam benim puanım şu, işte ben şu evimize yakın şurada bir Anadolu Lisesi var. Bu Anadolu Lisesi'ne girebilir miyim? Kardeşim nitelikli mi? Değil hocam. Benim puanım ama arkadaşından iyi. Giremezsin. Peki hocam hangi şartlar geçerli o Anadolu Lisesi'ne girmem için? Bu LGS sınavı önemli değilse? Adres yakınlığı, yaşın, orta öğretim başarı puanın, yani ortaokuldaki notların. Önce ortaokuldaki notun tabii. Ondan sonra haliyle sen tercih döneminde göreceksin, bunu yaşayacaksın. Gittiğin zaman işte nitelikli okulsa nitelikli okul, ondan sonra nitelikli okul tercihi yapacak bir yüzdelik dilime sahip değilsen, %70'lik dilimdeysen, %50'lik dilimdeysen, %40'lık dilimdeysen, o zaman mahalle mektebine, yani o evine yakın bahsettiğin okula yazılacaksın. O zaman kriter ne? Tercih edeceğin alan birincisi kendi alanın. Doğru mu? Kayıt alanı diye geçiyor. O kayıt alanında zaten girdiği zaman okulundaki o mezun olduğun ortaokula tercih için gideceksin. Görünecek hangi Anadolu liselerinin senin kayıt alanında olduğu. Muhtemelen zaten o gördüğün Anadolu Lisesi eğer ikametgahınız oradaysa senin kayıt alanında görülecek. Peki öncelik? Öncelik işte ortaokuldaki başarı puanın. Hocam girdiğim LGS'deki puanın önemi yok. Tekrar söylüyorum. Sizin LGS'ye bağlı nitelikli bir okul yerleşme noktasında LGS puanınızın önemi var.
Bizim mahalle mektebi, mahalle okulu dediğimiz adrese dayalı sistemde evinize yakın bir Anadolu Lisesi'ne ya da meslek lisesine ya da işte başka bir okula yerleşme noktasında LGS'nin bir katkısı gençler olmadığı için adrese dayalı sistemde adresiniz öncelikle zaten orada çıkıyor. Ondan sonra sizin neyiniz önemli? Ortaöğretim başarı puanınız. Yani senin evinin yakındaki okula senden LGS puanı çok çok iyi olmuş. Eğer o okul nitelikli değilse, tekrar söylüyorum. Senden LGS puanı çok çok iyi olmuş ya da yüzdelik dilim haliyle senden üstte. Sen %60'lık dilimdesin. Arkadaşın %40'lık dilimde diyelim. Ama senin evine yakın. Arkadaşın zaten sistemden girdiği zaman kayıt alanına, okuluna gidip de ortaokuluna gidip girdiği zaman o okul görünmez. Senin evine yakın okul görünmez. Sana görünür. Senin de kendi içinde sıralaman ne? Tercihini yapacaksın. Gideceksin ortaöğretim başarı puanına bağlı bir algılama, bir sistem algılaması kastettiğim yapılıp haliyle yerleşeceksen yerleşeceksin. Yerleşmeyeceksen tercih dönemleri işte birinci tercih, ikinci tercih neyse işte devam edip gidecek. Neticede burada net öğrendiğimiz ne var? LGS puanı nitelikli okullar için geçerli. Mahalle mektebine girmek için LGS puanının herhangi bir önemi yok. Haliyle arkadaşlar sınav açıklanana kadar puanlar noktasında bir haliyle kaygı içerisindeydik. Tercih dönemi ne olacak? Başlayacak. Tercih döneminde karşınıza çıkma ihtimali olan noktalar hususunda bilgi vermek istedim. İnşallah amacınıza uygun bir liseye, istediğiniz, arzuladığınız bir liseye yerleşirsiniz. Tekrar görüşeceğiz. Bay bay.